Sevgili Maltepeliler, ülkemizde yaşanan ekonomik kriz, yüksek yaşam maliyetleri ve adaletsiz gelir dağılımı eğitimde fırsat eşitsizliğini derinleştiriyor ve çocuklarımızın, gençlerimizin hayallerinin önüne duvarlar örüyor. Bu duvarları aşmak için önemli somut adımlar attık. Okul Arkadaşım Maltepe çalışmamızda geçtiğimiz yıl ve bu yıl ilköğretim ve ortaöğretim öğrencilerimize eğitim desteği sağladık. Yine geçtiğimiz yıl başlattığımız Maltepe Genç Üniversiteli Bursu ile üniversite öğrencilerimiz için ilk adımı attık. Bu yıl ise o adımı daha da büyütüyor. Süreyya Paşa Vakfı aracılığıyla 1000 öğrencimize aylık 3000 lira burs desteği sağlayacağımızın müjdesini veriyoruz. Sevgili Maltepeliler, bu katkılar yalnızca maddi bir destek değil, aynı zamanda bir irade beyanıdır. Bizim irademiz halkın olanı yine halka aktarmak, kamu kaynaklarını ranta değil, toplumun ortak yararına yönlendirmektir. Bu irade doğrultusunda Süreyya Paşa Vakfı'nın gelirlerini Süreyya İlmen Paşa'nın vasiyetine ve vakıf senedine uygun şekilde değerlendiriyor, eğitimde fırsat eşitliği için kullanıyoruz. Sevgili gençler, dün olduğu gibi bugün de yanınızdayız. Eşit ve adil bir eğitim için mücadelemizi sürdüreceğiz. Unutmayın, bu kent sizin hayallerinizle yükselecek. Yolunuz açık, başarılarınız daim olsun.